Evet sevgili gençler, Fen Bilimleri dersi ikinci üniteyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ünitede 5 adet bölüm görmekteyiz, göreceğiz. Dna genetik kod, kalıtım, mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknoloji olarak söyleyebiliriz. 6 adet soru gelmesini bekliyoruz bu üniteden. Hemen ilerleyelim. İlk konumuz Dna ve genetik kod. Bu konuda Dna, gen, kromozom ve nükleotit arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışacağız. DNA'nın yapısını anlamaya çalışacağız ve DNA'nın kendini eşlemesini anlamaya çalışacağız. Bu bölümden, yani ikinci ünitenin ilk bölümü olan Dna ve genetik kod bölümünden bir adet soru gelmesini bekliyoruz. Peki Dna, gen, kromozom, nükleotit arasında nasıl bir ilişki var? Gelişmiş canlılarda bildiğiniz gibi genetik materyaller hücrenin çekirdeğinde bulunur. Bu şekil bir hücre olduğunu varsayarsak hemen onun çekirdeğinin içerisinde kromozomları görmekteyiz. Kromozomlar bu şekilde DNA, özür dilerim, hücre kendine eşlerken genetik materyaller de yine hücre kendini çoğaltacağı zaman eşleyeceği için X şeklinde görünüyor. Kromozomların içerisinde Dna bulunmakta. Şu şekilde görüyoruz. Yani kromozomlar içerisinde ne var diye sorduklarında protein kılıf etrafına sarılı bir Dna diye cevaplayabiliriz. Unutmayalım, kromozomların içerisinde protein kılıf artı Dna bulunmaktadır. Peki Dna üzerindeki anlamlı parçalar, iş gören parçalar, yani genler bizim için önemli. Genler nedir? Yani gözümüzün rengini belirleyen, saçımızın rengini, boy uzunluğumuzu belirleyen Dna üzerindeki anlamlı parçalardır diyebiliriz. Genler üzerinde de yine nükleotitler bulunmaktadır. Burada kedi geni adını verdiğimiz bir kodlamamız vardı bizim. Yani büyükten küçüğe doğru sıralayacak olsak K, kromozom, Dna, gen ve nükleotit olarak büyükten küçüğe doğru bildiğiniz gibi sıralıyorduk. Bu kodlamayı aklımızda tutarsak Dna, gen, kromozom, nükleotit arasındaki sıralamayı da her zaman bilebiliriz. Peki kromozomlara bakalım biraz. Kromozomlar hücrenin çekirdeğinde canlının kalıtsal özelliklerini taşıyan birimlerin bir arada olduğu yapıdır kromozomlar. Yani DNA'nın ve içindeki diğer önemli parçaların bir arada bulunduğu yapılardır kromozomlar. Ne demiştik? Kromozomların içerisinde Dna artı protein kılıf bulunmaktaydı. Kromozomlar hücre bölünmesi sırasında yeni hücreye genetik materyal aktarmasını sağlarlar. Yani nedir? Biz anne ve babamızdan genlerimizi hangi yolla alıyoruz?
Genlerimizi kromozomlar aracılığıyla alıyoruz diyebiliriz. Peki kromozom sayısı ile gelişmişlik arasında bir ilişki var mı? Bunu yine derslerde değinmiştik. Kromozom sayısıyla canlının gelişmişlik ilişkisi arasında bir alaka yok. Yani insanda 46 tane kromozom var. Pekala insandan daha az gelişmiş bir canlıda kromozom sayısı daha fazla veya aynı olabilir. DNA'ya bakalım biraz. Dna kromozomların yapısında bulunan ve hücrenin yaşamsal fonksiyonlarını kontrol eden birimdir Dna. Peki DNA'nın açılımı, yani kelime açılımı nedir? Deoksiribo nükleik asit. Aslında Dna bir asit molekülü, kocaman bir asit molekülü olarak da bilebiliriz. Ama tabii ki nedir? Canlının tüm yaşamsal fonksiyonlarını, yani solunum, üreme, beslenme gibi fonksiyonlarını yerine getiren bir moleküldür. Yönetici moleküldür diyoruz DNA'ya. Gelişmiş canlılarda çekirdeğin içinde bulunuyor ama ilkel canlılarda sitoplazmada dağınık halde bulunur diyebilmeliyiz DNA'yı. Peki DNA'nın üzerindeki, bu şekilde resimde de görüyoruz. Aslında bu resim bir miktar yanlışlık içeriyor. Onun farkındayım. Bu bir koddur aslında çocuklar. Yani genler üzerinde bulunan koddur ama biz kod kavramını görmediğimiz için bu resmi koymak istedim. Şunu diyebiliriz. Dna görüyoruz, bir parça Dna görüyoruz. Dna üzerindeki anlamlı parçalara biz gen diyoruz. Mesela şu kısım kalp yapısıyla ilgili bir gen içerirken şu kısım sanırım beyin yapısıyla, zeka ile ilgili bir gen içeriyor olabilir. İşte veya bu kısımda akciğerlerle ilgili bir bilgi içermektedir diyebiliriz. Yani Dna üzerindeki anlamlı parçalar, iş yapan parçalara biz gen diyoruz. Dna üzerinde saç rengi, kan grubu gibi belirli kalıtsal özelliklerin taşındığı birimlere gen adı verilir. Genler canlıların birbirlerinden farklı özelliklere sahip olmasını sağlarlar. Yani insanlar veya işte bütün canlıları varsayalım, neden birbirinden farklılar? Çünkü onların genleri farklıdır diyoruz. Genler DNA'nın görev birimidir. Şöyle düşünelim. Bu kavramlar karşımıza çıkacak. Mesela Dna yönetici molekül, gen görev birimi, şimdi göreceğimiz nükleotit ise yapı birimi olarak karşımıza çıkacak. Bunu unutmayalım. Dna yönetici molekül, gen görev birimi, nükleotit ise yapı birimi olarak söylemeliyiz. Peki nükleotit üzerinde ne var? Yani şu 3 arkadaşımızın fosfat, şeker, tabii ki burada deoksiriboz şekeri var ve herhangi bir organik baz, 4 adet organik bazımız var, birazdan söyleyeceğiz. Bu üçünün sıralı şekilde, düzgün bir şekilde, aralarında bağ olacak şekilde bir araya gelmesini biz nükleotit diyoruz. Burada karıştıracağımız en Önemli nokta organik baz ile nükleotidin kendisini karıştırmamamız lazım. Mesela bu timin organik bazıdır ama yanına ben bir şeker bir de fosfat koyduğum zaman artık timin nükleotidi olmuştur diyebiliriz. Peki nükleotit diye söyledik zaten. Canlılar genler sayesinde birbirlerinden farklıdırlar. Peki bu farklılık genlerde bulunan farklı kodlamalardan meydana gelir. Genlerin farklı dizilimlerindeki kodlarını oluşturan küçük birimlere nükleotit adı verilir. Nükleotit genetik materyallerimizin yapı birimidir olarak söylemiştik. Burada adenin, timin, guanin ve sitozin adını verdiğimiz adenin, timin, guanin ve sitozin adını verdiğimiz 4 çeşit nükleotit bulunmaktadır. Peki canlıların birbirinden farklı olmasının nedeni? Evet, bu karşımıza sıklıkla çıkabilir. Dna üzerindeki nükleotit dizimlerin sayısının ve sırasının birbirinden farklı olmasıdır. Yani işte A, T, G, C bir bilgi içerirken sadece A, A, G, C yani şuradaki T'nin değişmesi bile farklı bir bilgi içerecektir diye söyleyebiliriz. Adenin bazını içeren nükleotit adenin nükleotidi, guanin bazını içeren nükleotit ise guanin nükleotidi olarak söyleniyor. Yani nükleotitin isim babası organik bazlardır diyebiliriz. Hangi organik baz varsa o isimle adlandırılıyor diye bilebiliriz. Mesela burada fosfat, şeker bağlamış. Ne bağlamışız? Adenin bazını bağlamışız. Adenin bazını bağladığımız için artık bu bir adenin nükleotidi olmuştur diye söyleyebiliriz. Peki DNA'da nükleotitler bir zincir oluşturacak şekilde bir araya gelirler. Mesela bu bir DNA örneğini görüyoruz. Burada bakın farklı renkler var. İşte kırmızılar bir nükleotidi temsil ederken veya burada tabii bu resimde fosfatı ve şekeri verdiği için artık kırmızı, yeşil, sarı olan şekiller artık bir organik bazı temsil eder. Nükleotidi temsil etmez. Çünkü fosfat ve şekeri ayrı vermiş. Fosfat ve şekeri vermeseydi, sadece bu renkleri verseydi ben bunu nükleotit olarak kabul edebilirdim. Ama fosfat ve şekeri ayrı verdiği için artık bu renkler yeşil, kırmızı bunlar birer bazdır diye söyleyebiliriz. Arada iki nokta görüyoruz. İki noktalı olanlar var, üç noktalı olanlar var burada olduğu gibi. İki noktalı olanlar kesinlikle nedir? Adenin veya timindir. 3 noktalı olanlar veya tabii nokta demeyeceğiz biz buna. 3 bağlı olanlar ise guanin veya sitozinden bir tanesidir. Bu zincirde her zaman adeninin karşısına timin, sitozinin karşısına ise guanin geldiğini biliyoruz. Baş harflerini şöyle söyleyecek olursak işte adenin A harfiyle, timin T harfiyle, guanin G harfiyle, sitozin ise S veya C harfiyle sembolize edildiğini de biliyoruz. Şeker sayısı fosfat sayısına her zaman eşit olmak zorundadır. Neden? Çünkü bir önceki slaytımıza dönelim.
Şurada daha rahat görebiliriz. Bakın nedir? Fosfat sayısı, yani bir nükleotitte bir tane fosfat, bir tane de şeker var. Demek ki neymiş? Bütün nükleotitlerde fosfat ve şeker birer tane olacağı için tüm DNA'yı düşündüğümüzde de her zaman fosfat sayısı şeker sayısına, o da tüm organik bazların sayısına, sadece adenin değil bakın. Bazen bize işte şeker sayısı adenin sayısına eşittir diye veriyor. Hayır. Şeker sayısı veya fosfat sayısı tüm adenin, timin, guanin ve sitozinin toplam sayısına eşit olacaktır diye biliriz. Peki ilerleyelim. Evet, bununla ilgili bir sorumuz var. 2019 LGS'de çıkmış bir soru. Göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Burada fare, sanırım bir böcek türü, arı olabilir. Bir de balık görüyoruz ve Dna dizilimlerini, yani göz organının gelişimiyle ilgili Dna dizilimlerini görüyoruz. Peki yukarıdan aşağı doğru kontrol ederek ilerlersek işte A, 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 A diye gidiyor. T, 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 T. Burada bakın C harfini görüyoruz. Yukarıda T, T iken burada C olduğunu görüyoruz. Veya işte C, C, C aynı gelmiş. T, T, T aynı gelmiş. G yine bir farklılık var. C ve G olduğunu görüyoruz. İlerlersek bu tarafa doğru ilerlediğimizde yine farklılıklar görebiliriz. Verilen bilgilere göre gen kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Genler Dna üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Evet, bunu zaten söylemiştik. Genler DNA'nın üzerinde bulunan nükleotit dizileridir. Anlamlı parçalardır. Farklı canlılardaki bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilirler. Evet, bakın şurada A, A, A ortak, her 3 farklı canlı içinde ortak dizilimler görebiliyoruz içerisinde. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizilimlerinin bir araya birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Tabii ki yoktur. İlla ki yani göz organının gelişimi dediği zaman bu genlerin aynı olmak zorunluluğu yoktur. Hatta farklı olmak zorundadır bile diyebiliriz. Canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimlerindeki farklılıklardan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından kaynaklanır. Bu tamamen yanlış çocuklar. Neden yanlış? Özellikle bunu söylemiştik. Genlerin farklı olması nükleotitlerin sayısının ve sırasının birbirinden farklı olmasından kaynaklanır diye önceki slaytlarda da zaten söylemiştik. Peki DNA'nın yapısına bakalım biraz. Günümüzde ki kullandığımız ya da bildiğimiz Dna modelini Watson ve Crick 1953 yılında DNA'nın molekül yapısını çözerek buluyorlar. Yani 1953 yılında bu iki bilim insanının çalışmalarıyla DNA'nın sarmal yapısı keşfedilmiştir diyebiliriz. İşte gördüğünüz gibi bakın bu animasyonda DNA'nın sarmal yapısını daha iyi görebiliyoruz. Dna iki zincirden oluşur. İki zincirden oluşur. Birbirinin etrafında dolanan bu zincirler DNA'nın bükülmüş bir merdiven gibi görülmesine sebep olur diye biliyoruz. Bu şekil ikili sarmal olarak adlandırılır. İkili sarmal yapıya sahiptir Dna diyelim. Peki DNA'nın yapısını bir çizelim. Önemli noktalara değinerek çizmeye çalışalım. Şimdi bir tane fosfatı DNA'nın ya da nükleotitin en dışına bu şekilde yerleştiriyoruz. Fosfata bir bağ ekleyip ne yapıyoruz? Yanına bir adet deoksiriboz şekeri koyuyoruz. Sonra yine bir bağ ekliyoruz ve yanına bir tane adenin nükleotidini, özür dilerim, adenin bazını yerleştiriyoruz. Adenin bazı olduğu için artık bu üçüne biz hangi ismi vereceğiz? Adenin nükleotidi ismini vereceğiz. Peki aşağı doğru birinci zincirimizi, iki zincirden oluşuyor Dna. Birinci zincirimizi oluşturuyoruz. Altına bir guanin nükleotidi ekledik. Altına adenin nükleotidi. Bu şekilde bakın her zaman fosfatlar dışarıda, şekerler aynı yöne doğru bakıyor. Ve en altına da bir tane C harfiyle gösterdiğimiz sitozin nükleotidini ekledik. Peki karşı tarafına da eşlerini ekliyoruz. Yani adeninin karşısına kim gelecek? Timin gelecek. Burayı ne yazmamız lazım bizim? Timin yazmamız lazım. Guaninin karşısına sitozin gördüğünüz gibi. Adeninin karşısına yine bir timin gelecek. Sitozinin karşısına ise bir adet guanin nükleotidinin gelmesi gerekir. Fark ettiyseniz renklerini farklı renkler seçtik. Adeninleri bu şekilde mor renkler, timinler siyah, işte guaninler kırmızı şu ikisi ve nedir? Sitozinler ise farklı bir renkte yine görüyoruz. Burada şekerler önemli. Şekerler bakın birinci zincirde yukarıya doğru bakarken diğer zincirde aşağıya doğru bakmak zorundadır. Zaten DNA'nın sarmal bir hale dönüşmesini şekerlerin ters yönüne bakmasından kaynaklandığını daha önce derslerimizde söylemiştik. Peki nükleotitleri yukarıdan aşağı doğru bağlarken şekeri fosfata, şekeri fosfata, şekeri fosfata bağlıyoruz. Eğer birinci zincirde şekeri fosfata bağladıysak karşı zincirde ise fosfatı şekere bağlamamız lazım. Yani burada şeker fosfata bağlanmış, burada fosfat şekere bağlanmış şeklinde aşağıya doğru ilerliyoruz. Daha sonra adenin ve timin arasında iki bağ olduğunu, guanin ve sitozin arasında 3 bağ olduğunu, yine adenin timin arasında 2 bağ, guanin sitozin arasında 3 bağ olduğunu söylemiştik. Peki DNA'nın yapısını da bu şekilde çizebiliriz. Bununla ilgili bir sorumuz var. Buna bakalım. Bir öğretmen öğrencilerinden üçgen, Kare, yuvarlak ve yıldız şekillerini kullanarak DNA modeli oluşturmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin oluşturduğu DNA, aşağıdaki DNA modellerinden hangisi doğrudur? Şimdi burada şekillerin adenin, timin, guanin ve sitozini temsil ettiğini bilmemiz lazım. Mesela Adana seçeneğine bakalım. Bir karenin karşısına üçgen gelmiş. Yani karenin karşısına üçgen geldiği zaman başka bir yerde karenin veya üçgenin karşısına bu ikisinden farklı bir seçenek gelmemeli. Bakalım yine karenin karşısına üçgen gelmiş. Yuvarlağın, çemberin karşısına yıldız gelmiş. Çemberin karşısına yine yıldız gelmiş. Demek ki doğru seçeneğimiz Adana'ymış. Mesela Bursa seçeneğini kontrol edelim. Neden yanlış? Burada karenin karşısına çember gelmiş. Güzel ama bir yan tarafına, bir sağ tarafına bakıyoruz. Karenin karşısına bu sefer yıldız gelmiş. Yani kare eğer birinci durumda çember ile eşleştiyse hepsinde kare ve çember karşılıklı olmak zorundadır. Ama çember aşağı tarafta nedir? Kare yukarı tarafta olabilir mi? Tabii ki olabilir. Son konumuz DNA'nın kendini eşlemesi. DNA nasıl kendini eşliyor ona bakacağız. Hücre bölünmesi öncesinde, bu önemli. Yani DNA ne zaman kendini eşler? Hücre bölünmesinin öncesinde kendini eşler. Hücredeki DNA molekülü iki katına çıkar. Bu olaya DNA'nın kendini eşlemesi adı verilir. DNA anne ve babadan yavrulara nasıl aktarılır? İşte bu şekilde aktarılır. DNA kendini eşler. Daha sonra bu eşlenmiş olan DNA'lar geçen yıl görmüştük mayoz bölünmede bir takım çeşitlilikler meydana getirir. Eşleme sırasında, hücre kendini eşleme sırasında ve bunlar da anne babadan bize genler aracılığıyla gelir diyelim. Peki bu dört sırayı bilmemizde fayda var. Yani testlerde olsun, denemelerde olsun sıklıkla karşımıza çıkıyor. İlk olarak eşlenme sırasında ilk olarak DNA zincirindeki nükleotitler arasındaki bağlar kopar. Yani iki zincirimiz vardı biliyorsunuz DNA'da. Bunların arasındaki zincirler kopuyor. Daha sonra DNA'nın iki zinciri bir fermuar gibi açılır. Burada fermuar kelimesi kilit bir kelime. Yani DNA'nın eşlenmesi olayında fermuar kelimesini muhakkak görmemiz lazım. Daha sonra sitoplazmada serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğe giriş yapar. Bakın 3. bölüm çok önemli. Şimdi fermuar gibi açıldı. Ne lazım bize? Yeni nükleotitler lazım. Nereden gelecek bu yeni nükleotitler? Sitoplazmadan çekirdeğin içerisine gelecek. Sitoplazmadan çekirdeğin içerisine gelen nükleotitler de 4. durumda yeni nükleotitler zincirdeki uygun nükleotitlerle birleşirler ve yeni DNA zincirleri oluştururlar. Şimdi şekle bakalım. Burada Bir takım enzimler görüyoruz. Enzimler DNA eşlenmesi sırasında bakın buradaki enzim önce DNA yukarı doğru gittikçe, yukarı doğru çıktıkça DNA'yı açıyor. Şu enzimler ise, turuncu renkteki enzimler ise onları tekrar birleştiriyor. Yeni nükleotitler nereden geliyor arkadaşlar? Yeni nükleotitler çekirdeğin dışından, yani sitoplazmadan içeriye doğru geliyor diye bilmemiz gerekiyor. Peki bir örnek sorumuz, nükleotit sayıları ile ilgili örnek sorumuz test kitaplarında karşımıza çıkabiliyor. 800 fosfat ve 150 adenin bulunan bir DNA zincirinde neler oluyormuş ona bakalım. 800 fosfat varsa 800 tane de şekerimiz, 800 tane de bazımız, organik bazımızın olması gerekiyor. Bu 800 organik bazdan 800 organik bazdan 150 tanesi adenin ise her adeninin karşısına timin geleceği için adenin sayısıyla timin sayısı eşit olacağından dolayı 150 adet de timin bulunur. Peki guanin ve sitozini nasıl hesaplayacağız? Şimdi 150 adenin ve 150 timini toplayıp toplam organik bazlardan çıkardığımız zaman, yani 150 artı 150 300, 800 eksi 300 de 500. Biz bu 500'ü ne için bulduk? Guanin ve sitozinin toplamı. Peki guanin ve sitozin tıpkı adenin ve timin gibi birbirine eşit mi olmalı? Evet. 500'ü 2'ye böldüğümüz zaman 250 tane sitozin, 250 tane de guanin olduğunu buluruz. Bu örnekler sıklıkla karşımıza gelebilir. Yani denemelerde geleceğini zannetmiyorum ama test kitaplarında her zaman karşımıza gelebilecek sorular. Ama bu sorular arkadaşlar konularımızda yok. Sınavda çıkmaz. Test kitaplarında karşımıza çıktığı için böyle bir örnek vermek istedim. Peki örnek sorulara bakalım. 2019 örnek sorusu, hangi ay olduğunu tam olarak bilmiyorum ama aşağıda bir DNA molekülünün eşlenmesi şematize edilmiştir. 4 çeşit azotlu organik baz, yıldız, yuvarlak, üçgen ve nedir? Paralel kenar sembolleriyle gösterilmiştir diyebiliriz. Şimdi burada bir DNA, ana DNA'mızı görüyoruz. Açılıyor. Sonra tekrar ayrılan kollar ise sitoplazmanın içerisinden gelen nükleotitler tarafından birleştiriliyor. Gördüğünüz gibi tıpkı bir daha önce verdiğimiz örnek gibi aynen DNA kendini eşliyor. Eşlenme sonucu oluşan DNA molekülleri ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Doğru eşleşmelerde üçgenin karşısına yuvarlak ya da işte nedir, çember de değil, daire gelmelidir. Yani şimdi şöyle diyelim. Burası adenin, Nedir? Adenin karşısına timin gelecek. Yani burası timinmiş. Şu kısım timin. Peki burası timinse bu kısım adenin olacak. Karşı tarafa bakalım. Şimdi bu bizim birinci zincirimiz. Yani şu birinci zincirimiz. İki zincirden birincisi burada. Bu da ikinci zincir. Normalde şu nükleotit ile bu nükleotit birbirinin karşısı. Yani üçgen kim olmalı? Timin olmalı. Peki üçgen timin olmalıysa bir alttakine bakalım. Burası timinse buradaki daire ise kim olmalı? Adenin olmalı. O zaman üçgenin karşısına her zaman adenin gelecek ifadesi doğru olacak. Yani bir doğru bir ifade. Guanin bazını temsil eden yıldız olabilir. Yani olabilir. Çünkü adenin ve timin üçgen ve çemberden birisi ise buradaki iki şekil, geriye kalan iki şekil ise guanin ve sitozini temsil edebilir. Zaten ifadede olabilir şeklinde. Yeni oluşan DNA moleküllerinde en fazla sitozin bazı yer alır. Bunu tam olarak bilemeyiz sevgili arkadaşlar. Çünkü yeni oluşan tüm DNA moleküllerini söylemiş. Biz buradaki DNA moleküllerini bilmediğimiz için doğru seçeneğimiz, doğru cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz. Peki başka bir soru. Yine örnek bir soru 2019 yılına ait. Aşağıda bir DNA molekülünde yer alan 4 farklı nükleotidin sarmal yapısındaki eşleşmeleri şematize edilmiştir. Burada fosfat, şeker ve organik bazı görüyoruz. Yine fosfat, şeker, organik baz. Yani şu iki şekil 1 ve 2 karşılıklı, 3 ve 4 karşılıklı olarak bilmemizde fayda var. Şema üzerine numaralanmış nükleotitlerle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci nükleotitteki azotlu organik baz timin ise ikinci nükleotit adenindir. Evet, timinin karşısına her zaman adenin gelmeli. Bunu söylemiştik. İkinci nükleotitteki azotlu organik baz guanin ise, yani 2 numara guanin ise 4 numara sitozin olabilir mi? Olamaz. Çünkü 2 eğer guanin ise 1 sitozin olmalı. 3 ve 4 timin ve adeninden bir tanesi olmak zorundadır diyoruz. Ve bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, burada kedi geni sorusu aslında DNA, gen, kromozom ve nükleotit ilişkisiyle ilgili bir soru. Hücreyi görüyoruz. Birinci yapımızın hemen kim olduğunu söylediğinizi biliyorum. Kromozom. Sonra protein kılıf etrafına sarılı DNA'yı görüyoruz. Peki DNA üzerinde bir parçayı almış. Sanırım bu parça bir iş gören anlamlı bir parça. O zaman 2 numara kim olmalı? Gen olmalı. Peki 4 numaraya bakalım. 4 numara nükleotit, 5 numara bir fosfatı almış doğrudan. 3 numara ise doğrudan 4 çeşit organik bazı temsil ediyor. Hangisi yanlıştır diyor. Bir, farklı canlı türlerinde farklı sayıda olabilir. Evet, kromozom farklı canlılarda farklı olabilir. 2, belirli bir karakterden sorumlu bir geni ifade ediyor olabilir. Evet, 2 numaraya biz zaten gen demiştik. 3 ile gösterilen moleküller yani organik bazlar tüm canlıların DNA'larında bulunur. Bu ifade de doğru. 4 ile gösterilen molekül tüm canlı türlerinde farklılık gösterir. 4 ile gösterilen molekül fosfattır. Tüm canlı türlerinde fosfat aynı fosfattır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli. Evet, devam edelim. Dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.